Keşan'ımızın merhum belediye başkanlarından İsmail Saraç'ı bugün 57. ölüm yıl dönümünde mezarı başında anıyoruz. İsmail Saraç Keşan'da 3. belediye başkanımızdır. Bunun altını çizmek istiyorum. Görev yapmış, şerefli bir dönem yaşamış ve yaşatmış bizlere gani gani rahmet diliyoruz bu vesileyle. Allah kendisinden razı olsun, mekanı da cennet olsun. Keşan Belediyesi'nin geçmiş dönem belediye başkanlarını anma töreni geleneğimiz geçtiğimiz yıllarda nasıl oluyorsa bundan sonraki yıllarda da aynı şekilde tekerrür edeceğini bütün hemşerilerimle paylaşmak isterim. İlk kez mezarı başında geçen yıl andık. Bu yıl ikinci yılımız. 15 Mayıs'ta her yıl anacağımızın da habercisini geçen yıl verdik, habercisi olduk. Yaptığı hizmetlerden dolayı teşekkür ediyorum. Buradaki yakın aileleri, eşleri, dostu ve belediyemiz adına minnetlerimizi sunuyoruz.
سبحانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا.
İsmail Saraç annemin babasıdır. Burada Veli Saraç var. O da babasının babası. Benim annemin babası. Veli'nin de babasının.
Ben torunuyum, Melih Saraçoğlu. Saraç İsmail Efendi askeri erkan tarafından belediye başkanı seçilmiş. Sözü dinlenen adam. O zaman için seçim olayı olmamış. Askeri erkan kim yapar bu şeyi? Belediye başkanlığını. Sözü dinlenen adam, bilinen adam, tanınan adam. Bu yüzden İsmail Saraç Efendi'yi belediye başkanı olarak seçmişler. Genelde Şadırvan Camii'nin oralarda insanları toplarmış. Orada gerekli olan şeyleri orada söylemeye çalışıyormuş. Ama o zamanlar İsmail Saraç diye anılmıyor, Saraç İsmail Efendi diye anılıyor. Şeyi böyle yani. Lakabı böyle. Saraç İsmail Efendi. İnsanlar böyle anıyorlarmış.
Amcamızın ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Allah kabul etsin. Dualarımız kabul.